Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane duyuru videosu çekeceğim. O da bu video. Arkadaşlar ben iki bin yirmi üçün benim için ilk videosu olacak bu. Ve arkadaşlar ben bir yıl ya da bir, bir aydır ya da birkaç haftadır niye video atamıyorum söyleyeyim mi? Benim telefonum virüs kaptı ve benim telefonum P U B G Mobile'ı ikide bir sıfırlayıp sıfırlayıp duruyor. Ben de ben de P U B G Mobile'ı ikide bir yükleyip yükleyip duruyorum. Bütün kıyafetlerin ay, bütün kıyafetleri bir daha yüklemem gerekiyor. O yüzden biraz beklemem gerekiyor. Sonra ben aslında video çekmiştim iki bin yirmi ikide. Silindi. Ay, onun ben yirmi dokuz dakikalık video çektim. yirmi dokuz dakikalık videonun yedi dakikası çekmiş program. Diğer diğer kısmını silmiş. Ve ve arkadaşlar P U B G Mobile dışında başka videolar da gelecek. Bu bir, bir tane bildiri videosudur. Ve düzenli video gelmeye başlayacak yavaş yavaş arkadaşlar. P U B G Mobile, Minecraft, e-futbol, eski adı eski adıyla P E S. Arkadaşlar başka Pizza, Pizza diye bir tane oyun var. O gelecek. Başka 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 ne var? Bunlar gibi oyunlar gelecek. Bazı videoları deneyeceğiz. Bazı videoları yorumlayacağız. Bazı oyunları ay bazı oyunları oyunları şey oyunları oyunları yorumlayacağız. Bazen de ben ay ben kitap okuyacağım. Ben kitap okuyacağım ve seslendireceğim onu. Onun gibi onun gibi farklı içerikler bulmaya çalışacağım arkadaşlar ben. Ben düzenli video atmaya başlayacağım. Ne dedim?
Ama ben diğer kanallar gibi kanalıma abone olun, beğenin diye hiçbir videomda demem. Ama bir videoda ihtiyacım olursa derim. Ay, bir videoda o kişi için prim ay, o kişi için destek vereceksem derim. Onun dışında hiçbir zaman demem. Prim kasa prim kasma kasmam ben hiç. Bir şeyin üstüne prim kasmam. Değişik içerikler gelmeye çalışacak. Bu, bu video başta da dediğim gibi bilgilendirici bir video. Ve bay bay.